Kızım.
Neredesin?
Ne oldu? İyi misin sen?
Seninle çok acil konuşmamız lazım.
Tamam kızım, sen iyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Bir saate senin evinde buluşalım, olur mu?
Tamam kızım, tamam.
Hadi gidiyoruz.
Nerede lan patronunuz?
Evde yok.
Nerede?
Yok dedim, uzatma.
Söyleyin ona. Yakında hayatının en büyük kazığını yediğini öğrenecek. Aynen bu sözlerimi iletin.
Evet, zaten çok fazla bir şey olmasına gerek yok. Mekanımız gayet güzel. Buralara iki bistro falan koyarız. Arka tarafı da sen halledersin zaten. Evet. Şöyle biraz daha ortalayalım. Güzel. Evet, sandalyeleri de yerleştirelim güzelce. Teşekkürler. Hı hı.
Cihan Bey, içlerinden birini seçersiniz.
Evet, onları siz şuraya koyun, ben kendim seçeceğim. Her şeyle kendim ilgilenmek istiyorum.
Ne var?
En sevdiğin renk ne?
Neden?
Hadi söyle söyle. En çok hangi rengi seviyorsun?
Seni hiç ama hiç ilgilendirmez.
Tamam, o zaman soruyu değiştiriyorum. Çiçek olarak beyaz gülleri sever misin?
Yahu ne istiyorsun?
Nikah için hazırlıkları yaptırıyorum da. Benim evimde, yani daha doğrusu bizim evimizde olacak nikah. Şöyle sade bir nikah istiyorum. Ama yine de senin de fikrini almak istedim. Tabii burada olmanı daha çok tercih ederdim ama.
Bana bak. Ne yaparsan yap. Ama bir daha sakın, sakın beni bu yüzden arama. Anladın mı? Sakın.
Tamam. O zaman bunu seçiyorum Arzu. Bence sen de bunu beğeneceksin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.